Sararıp solmuşsun ey yar. Bir haller olmuş sana. Yüzünde göz izi var. Anlatmaz mısın bana? Sen o yarın mestisin. Bilirim ne haldesin. Ama olmaz ki böyle. Gizleme, haydi söyle. Nerede aşık görsem ey yar, ararım hep o göz izini. Bilirim söylemek sana ar, gönlüm anlar bu gizini. Aşk olmazsa hayat boşmuş. Ah bu dünya bir varmış bir yokmuş. Aşk geceyi aydınlatan, gündüzleri ısıtanmış. Yaşamayan bilmezmiş, muradına eremezmiş. Doya doya sevemezmiş. Yaşayana ne mutlu, yaşamayan umutlu. Aşk sonsuzluk bahşedermiş, iki cihana değermiş. Aşk bir eli tutmak değil, ömür boyu sevmekmiş. Aşk her güzelden güzelmiş. Bilen aşkıyla mest olmuş, bilmeyen sararmış solmuş. Yaşayana ne mutlu, yaşamayan umutlu. Bir rüzgar esiyor yıldızlar arasından. Kanat germiş gökyüzü koruyor yağmurlardan. Yer gök susmuş dinliyor rüzgarlardan ve ben sana hayran seyrediyorum. Gün doğar, yağmur diner, şarkılar söyler Meltem, gel der sevgiliye eser. Gel der sevgiyle eser, ben yine hayran dinliyorum. Bak gökler bile arınmış o kirli dumanlardan. Seni tanımak soyunmak demektir günahlardan. Haydi tut ellerimi gidelim buralardan. Ve ben senle mutlu uçuyor, uçuyorum. Ve ben senle mutlu uçuyor, uçuyorum. Göklerde sessizlik, ağlıyor geceler. Ellerimde ışıldıyor yıldız yıldız heceler. Gönlüm ateş, gözümde yaş. Gel de bitsin artık bu savaş. Huzur bulsun ruhuma, huzur dolsun ruhuma. Aşkınla yavaş yavaş. Göklerde sessizlik, ağlıyor geceler. Ellerimde ışıldıyor yıldız yıldız heceler. Gönlüm ateş, gözümde yaş. Gel de bitsin artık bu savaş. Huzur dolsun ruhuma, aşkınla yavaş yavaş. Bak nasıl hüzün yüklü, ah bu derunum. İnan ki ben seninle de, sensiz de, sensiz de hep mahzunum. Gönlüm ateş, gözümde yaş. Gel de bitsin artık bu savaş. Huzur dolsun ruhuma, aşkınla yavaş yavaş. Hemhal oldum seninle, ömür kattın ömrüme. Öyle bir sevdalıyım ki söz geçmiyor gönlüme. Gönlüm ateş, gözümde yaş, gel de bitsin bu savaş. Huzur dolsun ruhuma, aşkınla yavaş yavaş. Kulaklarımda hüzzam, gönlüm acem aşiran. Dilimde beste, gönlüm aheste. Halim bu işte. Anla artık, anla beni, gel inat etme. Ruhumda fırtına esmekte, gönlüm nihaventlerde. Bir orta yol bulalım, mahurda buluşalım. İnat etme ne olur, izin ver konuşalım. Anla artık, anla ruhum, olmaz ki böyle. Anla artık, anla ruhum, olmaz ki böyle. Madem susmayacaksın, mahurda söyle.